Nur, senden çok hoşlanıyorum ben.
Ay sen kimsin de benden hoşlanıyorsun Allah'ın fakiri?
Niye öyle diyorsun? Param yok ama kocaman kalbim var.
Senin kalbini ne yapayım ben bir paran yoksa? Yürü git Allah'ın fakiri.
Bir gün çok zengin olacağım, o zaman karşına çıkacağım.
Ama
Nur, hatırladın mı beni?
Evet hatırladım.
Üç yıl önce sana çok zengin olacağım ve senin karşına çıkacağım demiştim, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Yine fakirim ama sen göreceksin. Bekle. Bir, biraz az kaldı.
Allah'ın fakiri.
Göreceksin. Sen göreceksin.
Fakir.
Abla sileyim. Sileyim.
Parayı bulamadın mı? Allah'ın fakiri.
Ha tabii biliyorsun sanki bu işte ne kadar para var. Sen göreceksin, az kaldı. Sen bekle. Tamam mı?
Hoş fakir.
Allah'ım bana bir işaret gönder ya. Ben zengin olamayacak mıyım? Bu kızın karşısına çıkamayacak mıyım Allah'ım ya?
Allah rızası için ekmek parası ya.
Nur, sen misin?
Evet benim.
Kurban olduğum ya Rabbim, duymuş sesimi. Ben zengin olamadım, onu fakir yapmış. Allah'ım sen ne kadar büyüksün ya.